Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de sezon öncesi donduran etkinliğindeki paket açılımlarını yapacağız. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu etkinliğin videosunu da atamamıştım. Sizlerden özür diliyorum onun için. Hani birçok sebep var ama hani söyleyip de sizin moralinizi bozmak, canınızı sıkmak istemiyorum. Böyle hemen başlayalım. Hani Kış göğü geceye gelelim. İki tane oyuncu alacaktık zaten. Hani kış göğü gecede de ben buradan gittim. Gündüzde de gidebilirdiniz. Hani ben buradan 115 gen Stones ve 115 gen Nicola Barella'yı da alacağım arkadaşlar. Yeni sezonda da bize seçkin bir kartlarını verecek. Kart topu yığınına gelelim. Paket açılımları yapacağız. Hani ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. Hani iki tane 115 bedava zaten. Hani yeni sezonda kadromuzda olacak. Yani gerçekten çok iyi oldu. Son etkinlik zaten, bu etkinlikten sonra da FIFA Mobile 22'de gelecek arkadaşlar. Yeni sezonda da yeni videolar olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle ikinci paketle devam edelim. 102 gen David Garcia geldi. Pazar hani şu an pahalı bence. Hani ben kadro kurma görevi yapayım dedim. 110, 117 gen Bale'ın 104 gen oyuncular falan 700K'nın üstüne falan çıkmış. Hani gerçekten buradaki oyuncuları da kadro kurma görevlerinde kullanacağız. 117 gen Bale'ı da bence kadronuzu alın. Onun da seçkin versiyonunu verecek yeni sezonda arkadaşlar. 4. paketten 103 Toney geldi. 104 gen oyuncular lazım kadro kurma görevini yapmak için. Hani Bale'ı da alacağız. Bu videoda değil. Hani bir iki hafta sonra Bale'ı da alacağız ve 116, 117 gen, 115 gen iki yönlü Ronaldinho'yu da alacağız arkadaşlar. Hani sağ kanat sol kanatta iki yönlü olacak. Dizilişi de değiştireceğiz. Onu da söyleyeyim. Şöyle devam ettim. 104 gen Suarez geldi. 7. paketi de açalım. 116 gen Nkunku ve 112 Gulacsi işimize yarayabilir. Boostları bakımından boostları kullanıyorum çünkü. Şöyle bastım. 99 gen sağ kanat oyuncu geldi. 8. paket 1900 fişte kaldı. 1900 fişin hepsini harcayacağız. 116 Nkunku geldi. Gerçekten hani iyi oldu. Pazardan fiyatlarına da bakacağız. Bu da garanti paket. Bundan sonra çark sıfırlanıyor. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bastım. 107 gen sol kanat beki Chilwell de geldi. Umarım fiyatları yüksektir. Hani bu çark geleli 2 gün falan oldu. Hani umarım fiyatlar düşmemiştir. Şöyle devam ettim. XP geldi. Çark sıfırlandı. Artık XP beceri geliştiricisi verecek. Ondan sonra 8. pakette de umarım güzel oyuncular çıkar. Şöyle antrenman XP'si geldi. Bunda jeton vermiyor galiba. İlk defa açıyorum. Bu etkinlikte jeton vermemesi kötü. 109 gen Ndombele de geldi. Umarım fiyatları yüksektir. Yükseğe gidiyordur. Hani jetona da ihtiyacım var. Kadroyu yeni sezona hazırlıyorum. Artık hani takım geliştirme falan hani yapmıyorum. Önemli olan oyuncuları alıp yeni sezonun gelmesini hani bekliyorum. 30 gün falan var bu etkinliğin bitmesinde de. Hani ocağın ilk haftası falan hani FIFA Mobile 22'de gelecektir arkadaşlar. Zaten Betası yayınlanmıştı FIFA Mobile, hani beta yayınlanmıştı. Birçoğunuz oynamıştı. O betanın süresi de doldu. Yani hani oyun hani bitmiş diyebiliriz. Ocağın ilk haftasında da çıkarsa gerçekten hani çok iyi olur. Şöyle paketlerle devam edelim. Beceri geliştiricisi verdi. Artık beceri geliştirisinde çok bir önemi yok. Yani yükseltemiyorum. 5 milyon falan istiyor. Yani o kadar jeton yok maalesef. Şöyle bastım. 112 Gulacsi de geldi. Boost'u iyi kullanacağım. Refleks ama 116 gen iki yönlü Nkunku'yu kullanmayacağım. Messi var. Hani derece transferi falan yapmak için de hani jeton yok şu an. Bastım bir oyuncuya 101. Elyounoussi geldi. Üçüncü çarktayız. Sıfırladık artık. Devam edelim. Sezon öncesi donduran paketine bastım. Beceri geliştiricisi geldi. 110 derken Roberto Firmino ve 110 gen Tadic'i de çıkartırsak gerçekten çok iyi olur. Şöyle bastım. Beceri geliştiricisi verdi. Dördüncü paketi açıyoruz. Burada jeton vermiyor. Gerçekten hani kötü olmuş. Jeton verse gerçekten çok iyi. Jeton kasardık şu an. Beceri geliştiricisi manyak derecede fazla veriyor. Şöyle bastım. Antrenman XP'si verdi. 6. paketteyiz. Hani bir tane daha garanti oyuncu açabiliyoruz. Umarım 114 Firmino veya 110 Tadic olur. Bastım, Richie'yi de çıkardık. İkisinden birinde artık çıkartırız. Hani garanti oldu. Umarım 114 Firmino olur. Jeton lazım. Şöyle bastım. Beceri geliştiricisi verdi. 8. paket. Bu paketten sonrası garanti paket. Videonun öncesinde buradan fiş satın almıştım. Yani iyi ki de almışım. Yoksa bu garanti paketi şu an açamıyor olacaktık. Ama videoda cevher harcardım. Şöyle devam ettim. Bastım, 114 iken Roberto Firmino geldi. Bunu da hani bir şekilde çıkartacağız artık. Şöyle gelelim. Pazardan oyuncuların fiyatlarına bakalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Sat bölümüne geldim. 116 Nkunku'nun fiyatı 5 milyon, gerçekten çok iyi. Roberto Firmino 5 milyon. Gulacsi göstermedi şu an Gulacsi'nin fiyatını ama o da hani 4 milyon 5 milyondur. Ndombele'yi de göstermedi. Chilwell'e de bakalım, videonun sonuna gelelim. Chilwell'i de göstermedi. O zaman şöyle size şeyi göstereyim. Sezon öncesi donduran etkinliğine girelim. Kartopu yığını değil, şimdi ve sonraya bakalım. Bale'ın da yeni seçkin kartını verecekti. Görevi gör diyelim. Buradaki kadro kurma görevleri gerçekten çok kolay. Hani bakalım yapabiliyoruz mu? Stopere David Garcia'yı koysak bir tane de MDO var mı? Richie var ama Richie'den bir tane daha vardı. Şu an hani MDO yok. O yüzden yapamıyoruz. Şunu koysak 100'e düşüyor. Artık Bale alacağımız videoda bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.